Bağcılar Yeniden Refah Partisi'nin e, Kızılay'la e, işbirliği yaparak e, kan bağışı programına katıldık. Yanımızda Bağcılar İlçe Başkanımız Faruk Bağcı Başkanımız yanımızda. Kendilerine soru soracağız. Hocam, Sayın Başkanım, e, bugünkü programın e, anlam ve önemiyle ilişkin bize neler söyleyeceksiniz?
Evvela bu hassasiyetiniz için teşekkür ediyorum. Zira yerel basın olsun, ulusal basın olsun Yeniden Refah Partisi'ne çok fazla yer vermiyor. Bu hususla alakalı sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün Kızılay'ın kan stoklarının tükenmesinden sebep Yeniden Refah Partisi Bağcılar İlçe Teşkilatı olarak Kızılay için kan bağışı için bir organize yaptık. Elhamdülillah bütün üyelerimizle, bütün ekibimizle inşallah bugün burada Bağcılar Meydan'da Kızılay için kan bağışı yapacağız inşallah.
Evet, tüm kan bağışı yapan e, arkadaşlara teşekkür ediyoruz. E, Refah gönüllüleri de e, her zamanki gibi e, aktif bir şekilde sahada olduğunu görüyoruz. E, Sayın Başkanım, benim artı sizi yakalamışken sorum olmak, soru sormak istiyorum. E, İstanbul'daki üye sayınız elli bini geçti diye duydum. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Evet, geçtiğimiz hafta itibariyle üye sayımız elli binin üzerine geçti hatta. Sadece geçen ay sekiz bin civarında üyemiz ee, vardı. Dediğimiz gibi, evvela söylediğim gibi ulusal basında herhangi bir yerde yer tutmamamıza rağmen halkımızın teveccühü bu ülkeyi tekrar yeniden Refah Partisi gibi milli görüş kadrolarının yöneteceği yönünde ve halen online olsun ya da vatandaşlarımızın bizzat standlarımıza gelerek üyelik kayıtlarını yapıyoruz. Elhamdülillah bu hususta bereketliyiz. Elhamdülillah ki yine vatandaşlarımızın kesinlikle olumsuz hiçbir tepkisiyle karşılaşmamaktayız. Dolayısıyla biz sadece kendimizi gösterdiğimiz an itibariyle e, vatandaşlarımız da üye olmak için bizlere müracaatta bulunuyorlar. Bu sayı e, zannediyorum iki ay içerisinde yüz binin üzerine de çıkacaktır.
Peki e, Sayın Başkanım, e, Türkiye genelindeki üye sayınız kaç?
Türkiye genelindeki üye sayımız üç yüz binin üzerinde olduğunu tahmin ediyorum. Zira son e, Yargıtay kayıtlarında yüz elli iki yüz bin ıslak imzamız vardı. Ve Yargıtay kayıtlarına girecekti iki yüz bin civarında üyemiz vardı. Bu hızla devam edersek zaten Türkiye'de birinci parti olmamız için hiçbir engel yok açıkçası.
Şimdi genellikle Genel Başkan e, Doktor Fatih Erbakan Bey'i ben takip ediyorum. E, sıkça ona sorulan soruları biz de size sormak istiyoruz. İttifak konusundaki e, Genel Başkan'ın düşüncesi değişir mi?
Şimdi Genel Başkanımızın elbette ki takdiri içerisindedir. Fakat biz de kendisinden bizzat işittiklerimizi e, söyleyelim. Şu anda Cumhur İttifakı'nın da Millet İttifakı'nın da hatalarını yüzlerine çarptığı için haliyle hiçbir ittifaka da şu anda yakın değiliz.
E, naçizane ilçe başkanı olarak ve ilçe teşkilatı ekiplerimiz olarak e, şunu e, liderimizden rica edebiliriz. Bizim tek başımıza bu seçime girmeye gücümüz muktedirdir inşallah. Hiçbir siyasi partiyle ittifak kurmamıza gerek kalmadan Yeniden Refah Partisi kadroları e, bu ülkeyi yönetmeye namzettir inşallah.
Peki. Yeniden Heyecan T V olarak e, Sayın İlçe Başkanımız Faruk Bağcı Bey'e sorularımızı yönettik. E, şimdi tabii izlenimlerimiz devam ediyor. Yeniden Refah Partisi'nin bütün çalışmalarını e, Yeniden Heyecan T V olarak biz sahada aktif olduğunu gördüğümüz için bugün Bağcılar Meydan'dayız. İnşallah e, bir başka programda, başka bir ilçede yine Yeniden Refah Partisi'nin bir başka programında görüşmek dileğiyle.